Peki uyanınca nerede olacaktım? Gene de yataktayım. Gene de dünyadayım. Ha, o hali burada yaşamak uyanmaktır.
İnşallah. Ölüp tekrar dünyaya gelsek abi yine bu derslere gelirdik.
Ne yapacağım ki başka?
Şimdi uyanabiliriz.
Ben başka bir işten anlamam ki. Ama nasıl çalışmış? Yani bir dershane şey değil. Bak çalışıyor. Yani bu ne demek bilmiyorum. Bazıları diyor abi okusana metinden. Sana bunlar okumak için, bir cümleyi söylemek için en az 5 saat okumuş. Sana bir cümle söyleyebilmesi için Risale-i Nur Hoca en az 5 tane defteri kitabın sayfalarını karıştırmış. Hani bu normal mı yani? Standart hayat bunu çizebilmek, yapabilmek. Bu ne yapmış? Düşünmüş, okumuş, düşünmüş, hulasalandırmış, size şey yapmış. Evet.
Evet abi. Aynı zamanda bir komut ile birleri sıfır, sıfırları bir yapmak programı yazan için zamansız ve onun için zorluk yoktur. 9. Hakikatta denildiği gibi veyahut bir sultanı mucizekar kendi iktidarını göstermek için veya ibret ve tenessüh için bir işaretle dağları kaldırır, memleketleri tebdil eder, denizi karaya çevirdiğini gördüğün halde. Bir komut ile bilgisayarda şu anda öyle programımız yok ama yapılabilir. Basit bir program olduğunu da söylüyor yazılımcı arkadaşlar. Bir manzara düşünün. Dağ ve deniz var. Kara ve deniz var.
Önündeki işte tepe dağ de, artılar dağ, tamam.
Evet, evet, evet.
Aşağıdakiler deniz.
Deniz.
Şimdi dağ, deniz, denizi dağ yapmak Allah için bak ne kadar kolay. Artı eksi yapacak, eksi artı yapacak. O kadar.
Bir komutta tam tersine dönebilir.
Arka arka yani. Buzla uğraşmıyorsun, suyu değiştiriyorsun.
Evet. Arka ekranda her şey çok daha kolay.
Bak ne kadar yapıyor. Bak şekillendi. Risale'nin neresi şey? İşte muşahhaslandırdın işte. Şu an bak şu dağ. Şurası da deniz. Denizin dibi. Artı. Tamam. Ondan sonra ne yaptın? Artı eksi yaptın, dibe indi. Eksi de yaptın, yukarı çıktı. Dağ, deniz, denizi dağ yapmış.
Evet.
Yani ne kadar kolay oldu şimdi. Nasıl oldu? Bilgisayarda vur yumruğunu bıçakla, tornavidayla yapamazsınız. Bilgisayarda, zahirde, ekranda bir şey değiştiremezsiniz. Ama adam klavyeyle tık tık 1'i 0, programı yazan için 0 1 yapamaz mı? Bütün sıfırlar 1, birleri 0 yapar. Bütün sistem değişti. Bu kadar kolay. Tık tık.
Bu yine sıfırların önemine ilgili niyet dersinde geçmişti. Onu ifade için abi Morse ya da telgrafı çoğumuz duymuştur, görmüştür. Şey şeklinde, bu şekilde olduğu gibi sesle telgraf çekildiği gibi o tamamen var yoktur. Elektrik var ya da yoktur. Özellikle gemilerde diğer gemiyle haberleşmek için telsizlerin çalışmadığında çok kullanılan bir şeydir. Onu bir programı buldum abi, ben hem göstereyim hem anlatayım. Şu şekilde şu anda ışık yanıyor.
Fakat sürekli ışık yansa bir ifadeleniş olmaz.
Göster orayı.
O aradaki boşluklarla da bir şey anlatılıyor.
Yani devamlı yansa değişik olur.
Evet.
Yanıp sönmesi için arada sönmesi lazım. Bu yanıp sönmenin ifade ettiği manayı o zaman sırf yanan ifade etmiyor. Sönme anı da ifade ediyor. Yani yazıyı ne kadar kıymetliyse o yazıyı gösteren sayfanın ara boşluğu da o kadar değerlidir. Yazının ara boşluğu yoksa yazı da yoktur. Bu lamba sönmese lamba yandığını da bilemez. Hiç karanlık yok, pek aydınlık var.
Şu anda mesela abi Asay Musa kodluyor. Bunu denize tutsak ya da işte anlayan varsa evet abi Asay Musa kodluyor.
Şu onu mu kutluyor Asay Musa? Şu Asay Musa demek mi?
Evet.
Şu tut böyle millete.
Evet abi.
Bak şu anda Asay Musa diyor. Ya sen bak.
Ben cumartesi dersine niye gelmedin yazacaktım abi.
Öyle mi?
Bu tabi seste de hep duymuşuzdur. Telgraflarda da tık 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 bir uzun bir kısa işte o boşluklarla şey ifade ediliyor.
Mesleği olduğu için.
Yani o boşluklar da önemli bizim için. Hayatımızdaki o şeyler de ifade ediyor.
Allah Allah, Asay Musa yazıyor.
Şimdi bu buraya kadar program 1 dersinin özetiydi. Zihinleri alıştırmak için. Şimdi program 2 dersinin malzemeye geçiyoruz. Bu bilgisayarı düşünün ya da kendi evinizdeki bilgisayarı düşünün. Sıkmıyorum değil mi abi sizi? <laughs> Dersine çalışıp geldim.
Çok güzel, çok güzel.
Hakkınızı helal edin abi. Eğer ifade edemiyorsam.
En azından elmayı gördüğün zaman, güneşi gördüğün zaman veya şu hareketi görün, arkada başka şeyler oluyor. O arka dediğin şey orası işte.
Şimdi bu bilgisayarımızı düşünün. Bu bilgisayara girişte bir şifre koyduk. Bizim dışımızda kimse bilmiyor. Bunu açması mümkün değil. Çok zor. Onu ifade için burada bilgisayarın on-off düğmesine bastık. Başladı. Bize direkt ekranda soracağı şifre girdir. Bu arkada çalışan programın açılışıdır. Buna algoritma diyoruz. Akış diyagramı diyoruz. Bu bilgisayarda olduğu gibi çamaşır makinesinde de böyle, arabalarda da böyle, cep telefonunda da böyle. Bütün programla çalışan cihazlarda bu şekilde bir sorgulama var. Bu onun en basit temel anlatılımı. Bilgisayarı açtık, bize şifre gir dedi. Şifre girene kadar bilgisayar onun dışında ne girersek girelim açılmayacaktır. Mesela bunu diyelim ki Ayasofya yaptık şifresini. Ayasofya yazmayalım, Bismillah yazalım, Fatiha yazalım. Ne yazarsak yazalım o bilgisayar açmayacaktır. Bu tabi bilgisayarda olduğu gibi hayatta, yani bu tamamen hayatın içeriği. Bazı başımıza gelen hadiselerde o şifreyi bizden ister. O şifreye girmezsek o olay gitmeyecek. Birazdan örneklemelere geçeceğiz.
Bu çok önemli. Bunu örnek kullanacak burada.
Bunu açmaya çalışacağım. O şifreye doğru girmezsek sürekli bakın başa dönüyor. Tekrar başta geliyor. Geri tekrar bu sorguya.
Yani böyle.
Burası kıyas yeri. Şifre doğru mu diyor. Değilse sürekli, çünkü program bu şekilde yazılmış. Buna bizim müdahalemiz yok. Yani Windows bu şekilde kurulmuş. Bunu doğru şifreye girmemiz gerekiyor. Girdiğimizde de evet deyip Windows'u çalıştırıyor.
Bu ne demekti? Bu o anlattığın ne demek?
Bu algoritma abi, akış diyagramı.
Tamam da yani ne işte kullanacaksın şimdi?
Şimdi abi
Geldiği zaman hemen kullanalım şimdi.
Risale-i Nur'daki misalleri buna uydurarak, yani bunu kalıba koyarak bu hakikatla ifadeye çalışacağız ki bize bazı hakikatler zahir olsun, ortaya çıkabilsin.
Yani şifre, mesela şifre gir dedi. Yoksa şifre vermiyor, başa dönüyor. Bu şimdi kendinde ve Risale-i Nur'da ne demektir?
Evet abi.
Niçin kullandın sen bunu?
Mesela abi diyelim ki yağmur yağmıyor, yağmursuzluk zamanı var.
He.
Ama yağmursuzluk zamanı yağmur namazı vakti için değil, o duanın yapılması için.
He.
Yanlış ifade etmedim değil mi abi?
Tam doğru etti.
Onu hakikati anlamadığım sürece o tekrar sorgu başa gelecek. Ya da musibet zamanı geldi, hastalık geldi. Biz onun içinde münderiç olan nimeti görmediğimiz sürece kazası eda edilmediği için o süreç devam edecektir.
O zaman şifresi şu mu? Musibet geldi. Ha, bunun için geldi. O da vazifesini kaza edip gidiyor.
Evet abi. Evet abi.
Yoksa o ikide bir tekrar eder. Öyle mi?
Tekrar ediyor abi.
Edene kadar.
Edene kadar. Şimdi açmaya çalışacağım abi işte onu.
Tamam.
Biraz yabancı olunabilir. Mesela bu abi diğer örneklemeler.
Bu açılımı mı onun? Ha.
Birinci sözler mesela bir kabile reisin ismini aldı mı? Sağ taraf evet, biz onu yetiştirememişiz. Aldıysa her yerde selametle gezer. Almadıysa daima titrer, dilencilik eder, bütün seyahati boyunca rezil olur. Yani gözükmüyor mu abi?
Yakınlaştırsan.
Tamam mı? Bu program, biz buna uymazsak şu anda tercihler belli. Biz istediğimizi tercih edebiliyoruz ama etmediğimizde de başımıza gelecek olay da belli.
Ha, demek ki bir kabile reisinin ismini aldı.
Karşılayacağımız şey de belli.
Alırsa ne olur? Her yerde selametle gezer.
Alırsa her yerde selametle gezer.
Almasa daima titrer, dilencilik eder, rezil olur. Doğru.
Evet abi.
Ötekisi?
24'ten bir altını bir bilete ayırmış mı? Evet. Tayyareye binecek. Ahiret hava yolları, yani uçakla gidecek. Diğeri ise 2 aylık bir çölde aç yayan gitmeye mecbur olacak.
Allah Allah.
Bu hadise şimdiden belli.
Evet.
Yani o iki kardeş yolun başında belli tercihini yaptığında.
Yani şans yok yani.
Sağ ya sol ya.
Ahirette böyle sürprizlik yok. Ama yani sen kardeşim namaza ayırdın mı ayırmadın mı?
Evet abi.
Aymadığın halde sana sürprizlik, vay be ayırmışım ya. Öyle bir şey. Aşağıya oku.
Harama nazar etmiş mi?
Orada şifre bilet almak o zaman, değil mi?
Abim.
Nasıl abi?
Orada şifre diyorum, bilet almak. Bir öncekinde de kabile reisinin adını almak.
He, aşağıya in.
Evet abi. Harama nazar etmiş mi? Biz daha ziyade misalleri yaptık abi. Hakikatleri yetişmedi.
He.
Dedim. Harama nazar etmiş mi? Hayır. Terkler ile takvası artar. Vesvese olmaz çünkü tasavvuruna malzeme vermedi. İlmi artar. Eğer harama nazar etmişse nisyan verilecek. Derinden derine hissiyat-ı ulviye insanı tahrip edecek.
Evet, sözler dörtlüsü. Yukarıya.
Gençliğinde iffetini muhafaza etmiş mi? Evet. Samimi hürmet ve muhabbet görecek. Aleyküm bidinil acaiz hadisine mazhar olacak yaşlığında.
Yani gençliğinde iffetini korudun mu kadına diyor. Evet mi hayır mı? Evet. O zaman samimi hürmet ve muhabbet görecek. İffetini korumamış. Leylim leylim yaşamış. Ne olur? Sevmek beklediği nazarlardan nefret görecek.
Evet abi.
Aa ben iti kalkılıyorum. O zaman kendini sorgula.
Şimdi yine özellikle televizyon ile haberlerle ukde hayatında sihirler yapıldığını söylüyor Üstad. Yani biz feraizin yerine getiriyoruz. Hizbimizi okuyoruz, cevşenimizi okuyoruz. Fakat sıkıntılar gitmiyor. Burada Asay Musa günde 10 dakika okuyorum. Asay Musa'nın başında bütün sihirleri iptal ettiğini söylüyor. Hayır olduğu sürece bu başa dönecek. Bu döngü devam edecek.
Yani Risale-i Nur şey yaptığımız halde namaz vesaire. Ya sıkılıyorum ya.
Evet abi.
Niye sıkılıyorum? He, onun galiba.
Evet abi.
He.
Asay Musa'nın başında üstad dediği gibi Asay Musa bütün sihirleri iptal ediyor.
He. Okuyor.
Okuduğumuzda sihir iptal olur. Dima bloku olmaktan kurtulur.
Evet.
Ya da Risale-i Nur düz okumaktan sıkıldı mı mesela? Hayırsa külliyeti 2-3 defa düz okumaya devam et. Evet ise Risale-i Nur'u okumak artık yani sıkıntı belki olmaz da farklı şeyler arayabilir. Yöntemini değiştir, konu oku, paragraf oku, mevzu çalış diye Risale-i Nur kendisi bize diyor.
Yani insanın dili gelmiş. Oku oku 10 defa 5 defa okudun. Okulmaktan sıkılıyorum. Derse gitmiyorum. Ha, Risale'de sorun yok. Sende de sorun yok. Korkma, kendine suçlama. Kimde sorun? Yöntem bilmiyorsun. Okuma şeklini değiştireceksin diyor.
Evet. Haberlerden uzak duruyor musun?
Bak.
Evet. Yes, evham, vesvese olmaz. Şüphe olmaz, ümit var olur. Eğer uzak durmuyorsan Yeis'in zulümatından, kimsesizlik vahşetinden, ervah habisinin izacatından kurtulamaz.
Kastamonu 38'de diyor ki haberleri takip eden, seyredip dinleyen diyor. Manevi bir divane olur. Aklını kaybeder, manevi bir divane olur. Aklını kaybeder, manevi bir divane, kalbini kaybeder, manevi bir dinsiz olur. Bak diyor ki, ya abi ben de bunları yapıyorum ama sıkılıyorum. <laughs> Bir yerde sorun var, bir yerde klinik yapıyorsun yani.
Lahikaları okuyup uyguluyor mu? Evet. Risale-i Nur talebesi olur. Hayır ise tevili sarih, sarih ifadeyi tevil yapar.
Bu A şıkkı B şıkkı. Yani hiç şey yok.
Evet.
Doktora geldiniz şu anda muayene oluyorsun. Bakıyorsun arkadaş ya ben niye sıkılıyorum, niye sıkıldım belli.
Şimdi o sözlerdeki kıyaslamalara geçmeden önce şunu göstermek istiyorum. Levent abimizin sürekli söylediği bir tefekkürü var. Her şey Bismillah'tan başlar. Risale-i Nur Bismillah'tan başlamış diye. Evet, her hayrın başı Bismillah'tır. Bunu onun için çizdik. Belki tam anlatamamış olabiliriz şekilde. Bu hayır yolu başta Bismillah ile başlıyor. Çünkü yukarıdan hadisat geliyor bize. Biz Bismillah dersek onu bu anahtar kapanıyor, hayır yolu açılıyor. Yani başta Bismillah dediğimiz an, evet, hayır olan hayır.
Red değil ha. Hayır. Hayır yani.
Başta Bismillah dediğimiz an daha Risale-i Nur'un en başında biz Bismillah diyerek ihtiyar irade meselesinde de şimdi onu anlatacağız. Daha en başta Bismillah diyerek biz bütün kapıları miftah gibi açmış oluyoruz inşallah. Başta Bismillah demenin bir şekilsel gösterimi burada.
Yani Bismillah ile başlamıyoruz. Onunla başlamıyoruz. Ona başlıyoruz.
Evet. Hayır onunla başlıyor.
Evet. Ona başlıyoruz.
Hayır, hayır yolu.
Onunla başlamıyoruz. Ona başladıktan sonra, onu çözdükten sonra onunla çözmen gerekenleri çözeceksin. Hani Allah da diyor ya, beni tanımak istiyorsun? Evet. Ha, o zaman ilk önce kendini tanı. İlk önce kendini çöz. Bununla çözeceksin. Bunsuz çözemezsin beni.
Evet. Başta Bismillah bu hayır yolunu açıyor. Diğer şeylerde de göreceğiz. En sonda ahirde kader karşımıza çıkıp yapan sen değil dediğinde de elhamdülillah diyerek
Hangisi?
onu yetiştirememiz abi de sonda yani senden kaynaklanmıyor diyerek elhamdülillah diyoruz. Ortada da bu hadiselerin Cenab-ı Hak'tan geldiğini, hayrı onun gönderdiğini düşünmek de zikir oluyor.
Biraz büyütsene.
Şimdi bu biz elle çizmiştik ama tabi yansıda bu şekilde ifade edememiş olabiliriz. Genelde küçük sözleri bu şekilde sağ ve sol yol olarak ayırdık.
Yani şöyle versene bana. Şu arkadaşlar çekirdek.
Evet.
Çekirdek. Burada çekirdeğin programı.
Şu yansısı da bu şekilde tam buna benzemeyebilir.
Sonra ağacı da bu. Açtı. Hani özü ve açısı diye. Bu küçük sözleri bu hale getirdi. Burası çekirdek. Ne var içinde? Ortayı merak ettim.
Abi orada şu gözükmeyen yer mi?
<laughs> Ene
Ene var, ruh var dışarıda.